Hocam merhaba.
Merhaba.
Hem idari göreviniz var, üniversitemizin mühendislik fakültesi dekanısınız. Hem de derslere de giriyorsunuz, sabah dersiniz vardı.
Evet.
Hem araştırma yapıyorsunuz ki bugün onun üzerine konuşacağız. Bu kadar e, yoğun bir temponuz olmasına rağmen bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Stanford Üniversitesi'nin yapmakta olduğu bir sıralama var. Dünyanın en etkili, en başarılı bilim insanlarını listeledikleri bir sıralama. Siz hem kariyer boyu etki hem de yıllık etki bazında bu liste içerisinde yer aldınız. Hangi çalışmalarınız konusunda değerlendirme yapıldı? Hangi çalışmalarınız baz alınarak bu listede yer alabildiniz hocam?
Benim aslında asıl çalışma alanım hidrojen enerjisi ve yakıt hücreleri.
Hı hı.
Hidrojen son dönemlerde çok popüler, siz de biliyorsunuz hem dünyada hem ülkemizde.
Evet.
Ben hidrojen enerjisiyle ilgili çalışmalara doktora çalışmamla başladım. Doktora tezim hidrojen enerjisi kullanan, hidrojen kullanan yakıt hücrelerinin membranlarının geliştirilmesi konusundaydı. Tabii o dönemler hidrojen çok yeniydi. Türkiye'de çok yeniydi. Belli başlı üniversitelerde çalışmalar aslında yeni yeni başlamıştı diyebiliriz.
Hı hı.
O dönemle beraber başladım. Doktor tezimi verdikten sonra da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yine hidrojenle ilgili araştırmalarıma devam ettim. Orada Sayın İnci Eroğlu hocamla, onun destekleriyle çalışmalarımızı daha da ileriye götürdük. Tabii hidrojen enerjisi çok geniş bir alan. Hidrojen üretimi, hidrojen dağıtımı, hidrojen depolama, çok farklı alanlarda hidrojen konusunda çalışabiliyorsunuz. Ben ilk olarak yakıt hücreleriyle başladım. Yakıt hücrelerinin geliştirilmesi, yakıt hücreleri bileşenlerinin hazırlanması ile ilgili.
Hı hı.
Tabii burada aslında çok nano yapılarla başlıyorsunuz çalışmaya. Fakat daha sonra çalışmalarımda belki benim de şansımdı. Ben daha ileriye götürebildim. Burada da tabii ki aldığımız hem ulusal hem uluslararası projelerin de çok büyük etkisi var. Özellikle uluslararası projelerde belli konsorsiyumlarla çalıştık. Burada hem üniversite hem özel sektör bir aradaydı. Tabii ki yaptığımız araştırmaların sanayiye yansımasını da görmek aslında oldukça güzel.
Onu da soracağım.
Tabii bize de <laughs> farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Çünkü bazen sadece laboratuvarlarımızda çok küçük ölçekte çalışırken aslında nihai hedefimiz bildiğiniz gibi her zaman onu sanayiye aktarabilmek, ülkemiz için değerli bir çıktıya dönüştürebilmek. Bu kapsamda da yer aldığım projelerin büyük yararı olduğunu düşünüyorum.
Daha sonra Atılım Üniversitesi'ne başladığım zaman da yardımcı doçent olarak yine hidrojen ve yakıt hücreleri araştırmalarına devam ettim.
Siz bu konuyu seviyorsunuz herhalde, değil mi?
Seviyorum. Çünkü zaten bir konuda iyi olmak istiyorsanız ilk önce sevmeniz gerekiyor konuyu. Hem konuyu sevmeniz hem araştırma yapmayı sevmeniz gerekiyor.
Çok doğru.
Ben de bu anlamda şanslıyım. Çalışma alanımı çok seviyorum. Özellikle de son dönemlerde iyice popüler oldu ve tabii ki bu çok hoşuma gidiyor. Çünkü biz ilk zamanlar çalışırken hidrojen enerjisini anlatmakta çok güçlük çekiyorduk.
Neye yarayacak bu?
Yani şöyle tepkiler olabiliyordu. Özellikle işte hidrojen çok yanıcı bir gaz, işte hidrojen patlar tepkisiyle çok karşılaşıyorduk. Biz de kendimiz şöyle bir şey geliştirdik, işte hidrojen patlar, elektrikte çarpar ama diye.
Aynen.
Yani o dönemler dediğim gibi tepkiler alıyorduk ama bu dönem geldiğimiz noktada hidrojen enerjisi çok büyük bir alternatif oldu.
Evet.
Özellikle hem iklim krizi hem alternatif enerji kaynaklarının artık zorunluluk haline gelmesi.
Evet.
Çünkü hem teknoloji her geçen gün gelişiyor, hem nüfus artışı bizim yeni enerji kaynaklarına yönelmemiz hem yeni hem temiz tabii bu arada.
Evet.
Bu anlamda da hidrojen oldukça öne çıkan bir enerji. Bizler de bu konuda çalıştığımız için şanslıyız. Ve hidrojen enerjisi alanında da dediğim gibi çok farklı segmentlerde çalışabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi hem nano yapılarla hidrojen üretimi, hidrojen depolaması, yakıt hücreleri, yakıt hücreleri bileşenleri hem de büyük sanayiye daha yakın prototip uygulamalarla da çalışmaktayım. Tabii çalıştığınız konu güncel olduğu zaman çalıştığınız konunun etkisi de çok yüksek olabiliyor.
Evet.
Ki özellikle bu sıralamalarda da bizim yaptığımız yayınlara aldığımız atıflar çok önemli. Tabii ki bu atıflarda da hem çalıştığınız konunun yeni, güncel olması, sizin farklı bir bakış açısıyla o çalışmada yer almanız, hem de diğer araştırmacılar, bilim insanları tarafından atıflar almanız oldukça önemli.
Ee, sadece e, ekonomik katkılarından değil de hocam, yani yaptığınız insanlık adına da çok büyük katkılar sağlayacak, e, sonuçlar doğuracak e, bir çalışma e, şekliniz var. Hidrojen e, dediğiniz gibi son derece popüler bir konu. E, sürdürülebilirlik dilimize pelesenk olmuş bir kelime ve bu konuda da herhalde e, dünyanın var olan düzenini sağlaması ya da sürdürebilmesi veyahut da onu geliştirebilmesi açısından enerjiye her daim ihtiyacımız var ve bu gittikçe de artıyor.
Evet.
Yaptığınız çalışmalar bu anlamda da çok büyük katkılar sağlayacak. Bahsini etmeye başladınız ama ben biraz daha e, direkt sormak istiyorum. E, yaptığınız çalışmaların çıktılarının yansımaları nerelerde olacak? Yani hem endüstri açısından hem de dünyanın sürdürülebilir bir ekolojik dengeye sahip olabilmesi açısından ne tür katkılar olabileceğini öngörüyorsunuz?
Demin de dediğim gibi hidrojen çok geniş bir alanda çalışma imkanı sağlıyor bize.
Özellikle e, sürdürülebilirlikte de hidrojenin yeri e, oldukça e, önemli. Özellikle yenilenebilir enerji kaynaklarıyla entegreli e, yeşil hidrojen olarak adlandırıyoruz.
Hmm.
Yeşil hidrojen e, üretimi e, hem yenilenebilir enerjinin depolanmasına hem de çevreci bir hidrojen üretimine e, sağlıyor bizler için.
Yeşil hidrojen nereden elde ediliyor hocam? Nasıl bir şey?
Yeşil hidrojen aslında biz hidrojeni üretim kaynaklarına göre e, sınıflandırıyoruz. E, Burada yeşil hidrojen, demin de dediğim gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından sağladığımız enerjiyle suyun elektroliziyle elde edilen hidrojen ki özellikle bu iklim kriziyle beraber en fazla öne çıkan üretim yöntemlerinden bir tanesi.
Hmm.
Çünkü hidrojeni sadece enerji kaynağı, alternatif bir enerji kaynağı olarak düşünmemek lazım. Hidrojen dünyada en fazla kullanılan kimyasallardan da bir tanesi. Pek çok endüstride kullanılıyor.
Hmm.
Ve şu anki üretim yöntemi de bizim gri hidrojen olarak adlandırdığımız doğal gazdan hidrojen üretimi. Ve tabii ki bu üretim sırasında da çok ciddi bir karbondioksit emisyonu salınabiliyor. Ki bu da biliyorsunuz karbondioksit salınımıyla iklim krizi aslında çok paralel küresel ısınma gidiyor.
Evet. Doğru.
Bu kapsamda da yine çok kullandığımız hidrojeni hem çevreci üretmek, karbondioksit emisyonunu düşürmek adına hem de bununla beraber bir alternatif enerji kaynağı, bir enerji depolama aracı olarak kullanmak da yeşil hidrojenle mümkün. Özellikle de son zamanlarda yeşil hidrojenin deniz suyundan elde edilen suyla çalışması da çok gündemde ki bu da özellikle sürdürülebilirlik anlamında oldukça önemli bir çalışma.
Evet.
Deniz suyunu biz direkt olarak yeşil hidrojen üretiminde kullanamıyoruz çünkü içerdiği tuz sebebiyle. Bu kapsamda da suyunu arıtarak belli proseslerle bunu yeşil hidrojen üretiminde kullanmak aslında tam sürdürülebilirlik anlamında da oldukça önemli bir çalışma.
Valla hem kaynağı açısından hem elde ediliş metotları açısından hem onun saf ve kullanılabilir halde tutulabilmesi ve taşınabilmesi açısından birçok konuya değindiniz. Geçtiğimiz senelerde de yanlış hatırlamıyorsam bir lab projesi ile ilgili bir söyleşi yapmıştım ve orada da hidrojenin bir yerden bir yere aktarılırken uğrayabileceği fiziki ya da kimyasal kayıpların bertaraf edilmesine yönelik bir lab projesi hatırlıyorum. Çok yönlü bir şekilde ele alınıyor değil mi?
Bildiğiniz gibi ben Enerji Sistemleri Mühendisliği öğretim üyesiyim aynı zamanda.
Hı hı.
Biz Enerji Sistemleri Mühendisliği bölümümüzde öğrencilerimizle beraber lisans araştırma projelerine katılım sağladık. Her sene yapmaya çalışıyoruz öğrencilerimizi hem lisans araştırma projeleriyle araştırmaya teşvik etmek hem de hidrojen alanında da kendilerine hem bilinçlendirme sağlamak hem bir farkındalık yaratmak için.
Hı hı. Hı hı.
Bu kapsamda çok fazla projemiz oldu aslında. Yıllardır her sene lisans araştırma projelerine dahil oluyoruz.
Tabii bu projelerde hidrojeni farklı farklı işledik aslında. Örneğin hidrojen üretimi, özellikle hidrojenin sodyum bor hidrojen üretimi ve bununla ilgili uygulamalarının yapılması bir lisans araştırma projemiz kapsamında gerçekleştirilmişti.
Hı hı.
Bununla beraber uzay uygulamaları için lisans araştırma projesinde yine sanayi destekli olarak öğrencilerimiz çalıştılar.
Hmm, çok ilginç.
Orada da yine sodyum bor hidrojen ürettikleri hidrojeni farklı bir oksidant olan hidrojen peroksitle bir araya getirerek uzay uygulamaları için kullanımı ile ilgili çalıştılar.
Hmm. Çok tehlikeli şeylerden bahsediyorsunuz gibi geliyor hocam.
<laughs> Tabii hidrojenin en büyük alanlarından, kullanım alanlarından bir tanesi de savunma sanayi aslında.
Hmm.
Çünkü savunma sanayinde de çok büyük avantajları var hidrojen enerjisinin, hidrojenin kullanıldığı yakıt hücrelerinin.
Hı hı.
Özellikle hidrojenin hem alternatif bir enerji kaynağı olup hem yüksek enerji yoğunluğunun olması, hem de hidrojenli yakıt hücrelerinin oldukça sessiz olması, ısıl izlerinin düşük olması, gürültüsüz çalışmaları, bunlar tabii ki savunma sanayi için büyük avantajlar sağlıyor.
Hmm. Oo, çok gizemli şeyler.
Biz de dediğim gibi projelerimizde öğrencilerimizin hidrojene bir adım atması, hidrojeni sevmeleri için bu projelerde öğrencilerle birlikte yer aldık.
E, kim bilir belki bu e, lab projelerinde yer alan öğrencilerimiz ileride sizin gibi ödüller de kazanabilirler. E, bu şekilde teşvikler aldıkları için.
Aa. Zaten amacımız o. Çünkü biz bilim insanlarının aslında bir görevi de hem araştırma yapmak ama biz aynı zamanda da yeni araştırmacılar yetiştirmek. Çünkü özellikle benim çalıştığım alanda da genç araştırmacılara oldukça fazla ihtiyaç var. Hidrojen enerjisi günümüzde bu sene itibariyle ülkemizde enerji politikalarına da girdi ve bu anlamda da hidrojen enerjisiyle ilgili çalışan hem akademisyenlere hem özel sektörde pek çok araştırmacıya ihtiyaç olacak.
Hmm.
Bu anlamda da tabii bizlere çok büyük bir rol düşüyor. Özellikle yeni araştırmacıların yetiştirilmesi konusunda.
TÜBİTAK projeleri de vardı değil mi hocam?
Evet.
E, bu konuyla ilgili olarak.
Evet, e, yine e, laboratuvarımızda e, şu ana kadar üç tane e, TÜBİTAK bin bir projesi bitirdik. E, bununla beraber tabii ki sanayi destekli projelerimiz de var. E, bu projelerde de yine temel e, hidrojen enerjisiydi. Hem e, hidrojen enerjisi kullanan yakıt hücrelerinin geliştirilmesi, e, hem de işte hidrojenin farklı uygulama alanları için örneğin elektrokimyasal hidrojen saflaştırma ve sıkıştırma yapan sistemlerin geliştirilmesi konularında çalıştık.
Hı hı.
E, güzel sonuçlar da alındı. Tabii bu sonuçların hepsi aslında bizim e, he, bize hem yayın olarak hem de patent olarak da e, geri dönüşler sağladı. E, ki özellikle Stanford Üniversitesi'nin sıralamalarında da bu projelerde yaptığımız yayınların da e, çok büyük rolü var.
Tabii bu kadar çalışmadan sonra sadece Stanford Üniversitesi'nin en başarılı bilim insanları listesinin dışında da ödülleriniz var. Nejat Veziroğlu ödülü de almıştınız siz geçtiğimiz senelerde. O ödülün konusu da yine hidrojen üzerine miydi hocam?
Evet, yine e, o ödülde hidrojen alanında e, yetkin çalışmalar yapan bilim insanlarına verilen bir ödül.
Hı hı.
Biz aslında Atılım Üniversitesi olarak da ülkemizde yapılan hidrojen enerjisi ve yakıt hücreleri çalışmalarında oldukça önemli bir yere sahibiz.
Orada da yetkiniz yani.
Evet, orada da yetkiniz. Zaten bununla ilgili TÜBİTAK'ın bir yetkinlik analizi vardı. Orada da Atılım Üniversitesi yine yetkin üniversiteler arasındaydı. Tabii ki bu çalışmalarda herkesin büyük emeği var. Çünkü benim çalışma alanım aslında grup çalışması gerektiren bir alan. Bu alanda da disiplinler arası çalışmalar çok çok önemli.
Hı hı.
Ben bu, bu sebeple araştırmalarımıza katkı veren herkese teşekkür de etmek istiyorum. Öğrencilerimize, asistanlarımıza, birlikte çalıştığım diğer üniversitelerden ortaklıklar kurduğum diğer hoca arkadaşlarıma. Dediğim gibi özellikle bu alanda ilerlemek istiyorsak bizim disiplinler arası çalışmaya önem verip grup çalışmalarını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ki özellikle bu çalışmaları da bir sonraki stepte üniversite sanayi işbirliğine dönüştürerek ülkemize, milletimize faydalı bir teknoloji halinde ortaya çıkarmalıyız. Çünkü bir ülkede bir teknolojinin gelişmesi çok önemli ki enerji teknolojileri bu anlamda çok kritik. Özellikle enerji güvenliği için bir ülkenin kendi teknolojisini, ki özellikle hidrojen gibi kritik bir teknolojisini yerli ve milli olarak üretmesi, bu konuda çalışma, çalışmalar gerçekleştirmesi oldukça önemli. Biz de bu anlamda ülkemize hizmet etmeye devam etmek istiyoruz.
Hocam, çok yoğun olduğunuzu tekrar söylemek istiyorum. Bu çalışmaların tamamını yürütebilmek için zamanınızı çok iyi planlamanız gerekiyor herhalde. Günü yirmi dört saatten fazla yaşayan insanlardan birisiniz. İyi ki varsınız, iyi ki sizin gibi araştırmacılarımız var.
Hmm, teşekkür ederim.
İyi ki İnci Hoca sizi bu alana teşvik etmiş. Kendisine de buradan saygılarımızı iletiyoruz.
Sağ olsun.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.